Arkadaşlar merhaba, İttifak Holding hissesine yapacağız. Sıradan bazı hisselere geçeceğiz. Ama öncelikle videoyu izlemeden, tam anlamıyla izlemeden lütfen arkadaşlar videonun altına yorum yapmayın. Yani hissenin şimdi burada nereye kadar gidip nereye kadar düşeceğini, nereye kadar çıkabileceğini biz potansiyellerini burada ortaya koyuyoruz. Ve aylık grafikten bakıyoruz. Saatlik, 4 saatlik veyahut da günlük değil. Yani videonun başını kıçını da izlemeden bırakın onu. Yorum yapan arkadaşlar var ya. Yani bir tenezzül edip izle, ne anlattığımızı idrak et. Ondan sonra altına yorum yap. Yani böyle artık cevap vermekten sıkıldım. Yorum da yani video çekmekten şey yaptım artık yani. Yani video çekmek istemiyordum. Yine bayağıdan beri çekmiyordum ve dedim hani yine tekrar bir video atalım. Şimdi arkadaşlar bu hissenin daha önce atmış olduğumuz 10 liraya gidebilir mi? Veyahut da giderse nereye kadar gider? Düşerse nereye kadar düşer demiştik. Orada ben bu hisse ortalama söylediğim rakam şuydu. Bana göre benim tabirimle ben dedim ki 1 lira düşerse alırım. Şimdi burada neyse. Şimdi öncelikle benim rakamlarımı destekleyecek pivot noktaları olması gerekiyor benim açımdan. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunu açalım bir. Önce aylık grafiği açtım. İnternet açmamışız ya. Şimdi arkadaşlar burada bu hisse daha önce bölünmeden önce 12'lere çıkmıştı. 12'den tabii şimdi bölünmüş hali tabii ki bu. Şu an 4 TL. Şimdi burada bu hissenin 10 liraya gitme potansiyelini şöyle görüyorum. Bakın arkadaşlar. Grafik geldi. Şunu şey yapalım. Fibonacci'ye göre ayarlayalım ki. Bir dakika. Evet. Şimdi burada aylık pivot noktamız arkadaşlar 90 kuruş gözüküyor. Yani bu aylık yani en güçlü destek olarak gözüküyor. Bunun altına inmesi imkansız. Aynı buradaki pivotların çalıştığı gibi arkadaşlar bakın. Biz burada kendimize maksimum inebilecek bir potansiyelde aylık destek olarak 90 kuruş belirledik şimdi. Tabii ki çıkarken de aynı şekilde bakın. Çıkarken de diyor ki maksimum çıksaydı zaten yukarı çıkabilecek potansiyel. Bu şu sınırı belirledik ama zaten şeye kadar çıkmış zaten. Yani, pivot noktası 2, R2 şeye kadar çıkmış. Yani güzel bir şey zaten bakın burada da aynı şekilde pivot noktası R3. Bakın yani bilmiyorum nasıl görüyorsunuz ama bakın. Şurada. Bakın burayı dirençleri test etmiş.
Yani burada R3'e kadar çıkmış ve tekrar düştüğünde de aynı şekilde. Ama ben pivot noktalarını pek fazla şey yapmıyorum zaten. Ben uzun vade, çünkü bir dahaki sene bu pivot noktaları değişiyor. Yani pivot nokta değiştiği için otomatikman bir dahaki seninki farklı oluyor. Her neyse, bu sene için. Belki bir dahaki seneye kadar belki buraya 1 liraya düşmez. Kağıdı oyalarla bir bakarsın burada bir farklı bir destek oluşmuş. Şu an bizim bakın şu an bu şu geçmiş şeyde 1.30 şu an desteğimiz. Yani geçmiş senelerin tabii ki şeyde kayda alınmalı. Şöyle. Neyse biz 1.30 şeyini mantığı yapmam. Biz şimdi bu kağıdın pivot noktasından ziyade biz Fibonacci'ye göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar şimdi burada 2.618 seviye çıkmış bu. Şunu kaldıralım. Bakın şu an birinci dalganın zaten boyuna koyduğumuzda şu birinci dalga. Bakın 2.618 seviyesi çalışmış. Ama ben şahsen bunun tabii ki yukarıda bakın şurada 10 lira mevzusu dönüyor zaten. 10 lira var. 10 lira var ama şimdi şu an bizim 1.50 desteğimiz altına inmemesi gerekiyor. Eğer inerse burada zaten daha önceki videoda göstermiştim zaten. Trend kanalı olarak çizmiştim size. Trend kanalı. O zaman 1.10 seviyesine kadar düşme potansiyeli olur. Burada yani hazırlıklı olmanız gereken rakamlar bunlar. Yani eğer bakın Fibo bu şekilde de her türlü Fibo çektiğimde de bakın burada da zaten 618 seviyesi, sonra yukarıda 8 direncimiz var. Yani bu belki inşallah bir dahaki senelere diye tahmin ediyorum ama şu an zaten hisse 10 kat çıkmış. Elin adamı zaten 10 kat değerlendirmiş hisseyi senin burada nereden aldığına bakmaz. İster istemez eline verir durur. Nereden aldığın önemli değil der yani. Burada hani sen aldıkça senin eline verir. Sen zannedersin ki ya ben aldım bu hisse çıkacak mantığına yatmayın arkadaşlar. En güzel bu hissenin zaten yatırımlık bir hisse değil. Bu hisse vurup pat çat hissesi. Bunun zaten pek fazla kar eden, yani kar eden bir şirket değil. Bakalım şöyle. Yani eğer trend izlemek istersem şunu şöyle bir kanal çekeyim. Yani şöyle bakın. Şöyle. Şuraya uyum sağlamaya çalışıyorum. Ne oldu? Evet güzel arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir trendimiz var. Bunun en alt desteği, şimdi kaba çizdim yanlış anlamayın. Bakın yine aynı 1.10 destek olarak gözüküyor. Fibo'dan da aynı şekilde aynı oran görünüyor. Bunun bakın şöyle bir bakın ara kanalı gördünüz. Bakın bak şunu şimdi bunu böyle koyuyorum. Bakın şurada yukarı çıkan ara direncini bakın burayı şöyle yani kaba çektim ama bak aslında güzel çalışmış aslında. Bakın. Şuraları nasıl test ettiğini tekrar buranın şu an destek olduğunu unutmayalım. Şu an bu destek noktası bakın bir kere ziyaret etti. Tekrar açacak. Ne yapacağız? Biz ne dedik? Fibo'da 1.52 1.50 bandı bizim için hayati önem arz ediyor arkadaşlar. Eğer bunun üzerine altına inerse o zaman bizi artık hayırlı olsun der. Bir seviyeleri, 1.10 seviyeleri bize ışık yakacak o zaman. Şimdi peki bundan sonra ne olur? Zaten en fazla ineceği nokta burası olacağına inanarak hisseye yatırım yapılır. Buradan benim tahminim bu trendi izlediği takdirde yani bir dahaki sene, önümüzdeki yıl diye inanıyorum inşallah. Yani öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle hani buna göre şey yapmayın. Önümüzdeki yıl gelirse 10 lira seviyesine çıkar diye tahmin ediyorum. Bizim bu trendi izlememiz lazım. Şunu aslında düzgün çeksem biraz daha. Heh. Neyse olduğu kadar. Ara desteğimize şöyle. Bakın üst taraf ne güzel çalışmış. Bakın şu direnç ara destek. Yani üst bandı ziyaret etmiş sonra aşağı inmiş ama tekrar bu üstleri yoklamış bir iki kere. Şimdi biz neredeyiz? Alt destek noktalarında geziyoruz arkadaşlar. Yani bunu buraya dikkat edelim. Buradan eğer tepkisel, buradan tepki yani gelmiyor zaten, hiçbir gelmez yani çok saçma olur. Buradan belki tepkisel yukarı çıkış belki olabilir. Eğer olmazsa yani piyasanın durumuna bağlı. Ben burada piyasayı veya tahtanın sahibi ben değilim. Sonuçta adam toplamak ister, hisseyi yukarı uçurur. Yani burada adam malı topluyorsa ister istemez tahta böyle gidiyor. Yani yoksa şunu kaldıralım. Bakın burada yoksa bir yani bakın şöyle şu fiyat aralığında, bakın şu fiyat aralığında böyle yani şöyle yıllarca yani aman aman çıkmış. Burada yıllar diyorum arkadaşlar. Çünkü bu her çizginin bir aylık mum yani bir ay. Yani ayda 4 işlem günü var. Hesabı siz yapın. Her ay 4 hafta boyunca diyorsunuz bu hisse yukarı aşağı bakın. 50 kuruş 60 kuruş, 50 kuruş 60 kuruş gezdiğini. Ortalamalarla gezdiğiniz. Allah belasını versin diyorsunuz. Ne kadar diyorsunuz bakın. Bakın şu ortalamayı vuralım. Yani 2014'ten 2016'ya kadar 2 yıl boyunca bakın şu ortalama. Sonra tekrar pat aşağı. Ne, yani burada sonuçta ilgi olmayınca hisse gitmez. Yani o yüzden tahtacının insafına kalmışsınız yani. Şimdi bu adam bu hisseyi isterse yani 10 değil 20'ye de götürür ama 1 liraya da düşürür. Yani buna inanarak hareket edin, sonra pişman olmayın.
10 kat çıkmış bir mal değil. Zaten %60 %70 orana düşmüş bir mal alırsanız zaten zarar edeceğinizi hiç tahmin etmiyorum. Evet arkadaşlar, inşallah video faydalı olmuştur diye tahmin ediyorum. Bu gelecek fiyatlar tabii ki eğer bir de düşerse yarın gelmez. 10 lira çıkarsa yarın çıkmaz. Onu bilincinde olun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İster kanala abone olun, ister olmayın. Çok da umurumda değil yani. Biz bu işi öyle keyfine yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.